Merhabalar dostlar, yirmi bir Eylül günü Başak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmalar her zaman kadersel döngülere işaret eder. Bu yüzden de bu tarih yılın en önemli dönüm noktalarından biri diyebiliriz. Üstelik e, bu sıradan bir tutulma da değil, çünkü üst üste ikinci kez Başak Burcu'nda yeni ayı yaşıyoruz. Ağustos sonunda başlayan hikaye şimdi Başak'ın son derecelerinde tamamlanıyor diyebiliriz aslında. Yani bitmemiş hikayeler, bitmeyen işler kapanıyor, dersler somutlaşıyor, yeni bir sayfa açılıyor diyebiliriz. Başak Burcu nedir? Düzen, netlik, pratik adımlarla ilgilidir. Bu tutulma bizlere aslında mükemmellik arayışını bırakıp basit olanı, işlevsel olanı, daha sürdürülebilir olanı seçmemizi hatırlatıyor. Hayatımızda işe yaramayan, dağınıklık yaratan ya da enerjimizi tüketen neler varsa bu süreçte ortaya çıkabilir. Fakat bunu bir kriz olarak değil de yaşamda yeni bir rota oluşturmak gibi görebilirsiniz. İlişkilerde dürüstlük ve denge öne çıkıyor. Ee, sağlam temeldeki ilişkiler daha netleşebilir. Kırılgan olanlarsa yol ayrımına ne yazık ki gidebilir. İş ve günlük yaşantınızda ise verimsiz alışkanlıklar, karmaşık sistemler, gereksiz sorumluluklar varsa tutulmayla birlikte kendini belli edecek. Artık daha sağlıklı rutinler kurmamız lazım. Zamanı daha iyi yönetmeli ve bedenimize özen göstermemiz gerekiyor. Bunun için çok iyi bir dönem. Finansal açıdan harcamalarımızı gözden geçirmek için de çok iyi bir dönem. Çünkü biraz daha sadeleşmeye, uzun vadeli, istikrarlı planlar yapmaya ihtiyacımız var. Daha fazlası olsun değil de güçlü yatırımlar öne çıkıyor. Tutulma bizlere diyor ki bildiklerini yaşa. Yani yepyeni bir kimlik icat etmektense çoktan zaten kazandığın deneyimler var. Bunları günlük hayata entegre et diyor. Küçük bilinçli bir değişim çok büyük bir dönüşüm yaratabilir hayatınızda. Özellikle Balık, Başak, İkizler ve Yay burcunun yirmi dokuz derecelerinde gezegenleri olanlar bu tutulmadan daha fazla etkilenecek. Tutulmayla beraber kendinize şu soruları da sorabilirsiniz. Nerelerde mükemmelliyetçiliğin gölgesine düşüyorum ve hayatımda adım atamıyorum? Ee, ya da hayatımı bu kadar zorlaştıran, karmaşık hale getiren şeyler nedir? Basitleşirsem hayatım nasıl olur? Sonuç olarak dostlar, yirmi bir Eylül'deki Başak Burcu'ndaki güneş tutulması bizlere basitleşmenin, güvenmenin ve gerçekten işe yarayanı seçmenin gücünü hatırlatıyor. Bu bir sıfırlama noktası. Artık daha fazla yapmak değil, önemli olanı yapmanın zamanı geldiğini söylüyor. Unutmayın, tutulmaların etkisi yalnızca birkaç gün değil, önümüzdeki altı aya yayılan çok güçlü bir süreç. O yüzden bugün attığınız o küçük adımlar geleceğinizde çok büyük farklar yaratabilir. Haritanızda Başak Burcu'nun hangi eve düştüğüne bakarak da hangi temalardan etki, e, alabileceğinize de bakabilirsiniz.
Sevgili Koç ve yükselen koçlar, gündelik hayatın, iş düzenin ve sağlığın ön plana çıkıyor. Daha verimli sistemler kurmak ve sağlığını güçlendiren yeni alışkanlıklar kazanmak için çok önemli bir dönem. İşte ya da günlük rutinlerde sadeleşme geliyor hayatınıza. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, kalbinizi harekete geçiren şeyler değişiyor. Aşk hayatınızda yeni bir başlangıç olabilir, çocuklarla ilgili gelişmeler olabilir veya yaratıcı projelerle ilgili yepyeni bir yön seni bulabilir. Tutulma sana çünkü keyif aldığın şeylere odaklan diyor. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, aile, ev ve köklerle ilgili büyük bir dönüşüm kapıda. Taşınma, ev, düzen oluşturma, aile içi roller veya köklü meselelere netlik gelebilir. Aidiyet duygunu yeniden tanımlamaya başlayacağın bir süreç diyebilirim. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, zihin ve iletişim alanında güçlü bir sıfırlama etkisi var. Eğitim, yazı, sosyal medya, anlaşmalar ya da yakın çevreyle ilişkilerde yepyeni bir dönem başlıyor. Konuşulma, e, konuşulmayan bir gerçeklik varsa bunlar dile gelebilir. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, maddi alanlarda rota değişiyor. Gelirlerini, harcamalarını ve değerlerini gözden geçirme zamanı aslında. Gerçekten bana hizmet eden nedir sorusunu sorarak finansal dengeni tekrardan kurabilirsin. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, hayatında büyük bir sayfa açılıyor. Kendi kimliğini, ilişkilerini ve hedeflerini yeniden tanımlayabilirsin bu süreçte. Bu tutulma sana netlik getiriyor. Artık eskisi gibi davranmayacaksın. Kendi yoluna daha sağlam adımlarla devam edeceğin bir süreç geldi. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, gizli kalan konular, bilinçaltı kalıpları veya kapanmamış döngüler varsa bunlar açığa çıkabilir. Bu bir bar-, e, bırakış tutulması aslında. Artık arkanda taşıdığın yükleri serbest bırakma zamanı gelmiş olabilir. İçsel huzura doğru sizler için bir kapı açılıyor. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, arkadaş çevresi, topluluklar ya da gelecek hedefleriniz değişebilir. Hayatınızda sosyal bağlarınızı tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Sizi desteklemeyen gruplardan uzaklaşmaya başlayıp daha uyumlu bağlantılar kurabileceğiniz bir süreç geliyor. Sevgili yay ve yükselen yaylar, kariyer ve toplum önündeki rolünüzle ilgili önemli bir dönüm noktası. İşte yeni bir yön, bir bitiş ya da yepyeni bir başlangıç seni bekliyor. Bu tutulma sana sürdürülebilir bir yol seçmeni hatırlatıyor aslında. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, hayata bakış açınız genişliyor. Eğitim, yolculuklar, uluslararası bağlantılar ya da inanç sistemlerinizde büyük bir değişim gelebilir. Yeni bir vizyon, yeni bir öğrenme süreci aslında sizler için başlıyor.
Sevgili kova ve yükselen kovalar, ortak kaynaklar, finansal paylaşımlar ya da derin duygusal bağlarda dönüşüm zamanı. Bir ilişkinin dinamiği değişebilir. Finansal ortaklıkta yeni bir yön belirleyebilirsiniz. Derin şifa ve bırakış dönemi sizler için. Sevgili balık ve yükselen balıklar, ilişkiler ve ortaklıklar senin odak noktanda. Bazı bağlar netleşebilir, ileriye taşınabilir ya da tamamlanabilir. Partnerliklerinizde dürüstlük ve denge ön plana çıkıyor. Yeni anlaşmalar, yeni ortaklıklar gündeminize gelebilir. Sevgili dostlar, yirmi bir Eylül tutulmanın etkileri bu şekilde. Diliyorum ki herkese keyifle, güzellikle gelir, şifasıyla gelir. Buradaki temalar altı ay boyunca hayatımızda olacaklar. Sizler neler yaşıyorsunuz? E, hayatınızda neler oluyor? Bunları da yorumlarda konuşmayı çok isterim. Görüşmek üzere.